Merhaba dostlar. Bugün yine geldik. İnşaatımızda birazcık çalışalım. Kont'la geldik. Kont'a yine köpekler saldırdı. Bugün elimde sopa vardı. Ayırabildik yani zaten bir noktadan sonra mecbur yani birilerinin canı yanmadan birileri bırakmıyor. Bu bir gerçek. Şimdi kanala yaşlı bir köpek düşmüş. Komşu aradı. Oraya doğru gidiyorum kurtarmaya. İnşallah kurtarabilirsek. Menfezin altında kalmış. Dur dur Kont dur. Bir ip alalım. Bu tarafa gel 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 gel. Arkadaşlar köpek kanalda. Bu kanal daha öncesinde biz mahkemeye verdik bununla ilgili. Ki etrafı kapansın, kapanmadı. Bir sürü hayvan öldü. Gel oğlum gel. Gel. Gel bu tarafa ip atacağım. Gel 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 gel. Gel. Küçük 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 küçük. Gel. Küçük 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 küçük. İp koptu elimdeki, kaçırdım, menfeze girdim. Menfez altına bekliyorum. Bu taraftan alacağım inşallah. Gel gel gel. Şu aradan alabilirsin. Koptu. Kontun çengelini çözdüm. Motoru aldım, koşarak geldim. Şimdi burada yetişemem. Önde yakalayacağım. Gel arkadaşlar. Gel. Gel Kont. Kont gel buraya gel. Küçük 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 gel oğlum gel gel gel. Gel. Kont. Kont git dön gel. Arkadaşlar Kont'un çengelini tuttum, çıkardım, aldım. Gel gel oğlum gel, hayvan mahvolmuş, yaşlı bir köpek. Allah'tan komşu aradı, görmüş. Gel oğlum gel gel küçük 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 Kont hadi Kont hadi hadi git gel. Gel küçük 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 gel oğlum gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel oğlum gel. Gel oğlum gel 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 gel, yazık ya. Gel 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 gel. Bilmiyormuş kanal demek ki. Gel. Çengeli kanal içinde bağladım vallahi, yoksa çıkarma şansım yok. İp attım. Tek elle de çengeli bağladım şimdi. Gel gel oğlum gel, hadi geç koyunların yanına git, hadi geç. Komşunun koyunlarına gelmiş sahipsiz bir köpek. Dur lan. Pis kokuyorsun sen de. Kontu bağlayıp götürelim. Köpeğe karışmasın. Gel. Hadi oğlum hadi. Arkadaşlar bu kanaldan daha önce biz 3 tane ayı kurtardık. Bir iki tane domuz kurtardık. Tilkiler mi demezsiniz, köpekler mi demezsiniz, koyunlar mı, eşek mi, at mı? Çok kurtardık. Bununla ilgili de bir şikayette bulunduk. Yani dava ettik daha öncesinde. Ve buranın ihalesi yapıldı. Yani birçok yabani hayvan düşüyor. Binlerce. Binlerce demeyeyim, yüzlerce diyeyim hatta. Yani şimdiye kadar çok düşmüştür çünkü. Depoda ölülerini çıkarıyorlar. Bununla ilgili de hani biz bununla yapılan ihale sonucunda buraların etrafı kapatılacaktı. Yıllar oldu halen kapatılmadı. Ve bu görüntüden sonra tekrardan bir dilekçe daha vermemiz gerekiyor. Depoya geldim yine. Ne hayvan var diye bakın ne varmış. Aman Allah'ım. Haydi. Çok kokuyor. Arkadaşlar çok kokuyor. Benim midem psikolojik boyutta.
Yanında da başka hayvan da var. Arkadaşlar, geçen senenin yavrusu herhalde bu. Her taraf şişmiş. Burada bir kurt var. Vallahi kocaman kurt. Başka ne var? Kurtmuş bu ya.
Evet arkadaşlar, burada hani midem söylediğim gibi psikolojik boyutta olduğu için fazla duramadım. Yanımda drone vardı. Drone'u kaldırdım size daha yakından düzgün bir şekilde göstermek için ve yanında bayağı büyük bir kurt var. Aktarmış olduğum gibi az önce de. Yani bilmiyorum, bir bozayı o kadar yakından gördünüz mü? Hani görmeyen de vardır tabii ki, çoktur hatta. Ben daha canlısıyla birebir hani 1,5-2 metre civarında çok yakın bir şeyde nefesini hissettiğimi hatırlıyorum. Diğer videolarda da ben hani söylemiştim, hani anlatmıştım aslında ayılarım var diye falan. Onlar da bu şekilde bu kanala düşüp öldüler. Yani şans eseri geldim hayvan ne çıkacak diye depoda, çünkü sürekli bir hayvan ölüsü çıkıyor. Kurdu da sonradan fark ettim. Büyük bir kurt aslında da baya baya bir uzun süre kalmış orada. Yani ayı da yavru olmasına rağmen hani gerçekten kafa yapısı, ayı adı üstünde ya. Kafa yapısı, dişleri falan parmak kadar ya. Baya büyük.
Arkadaşlar şu 5'e 15'ler silinmemiş. Yani söylemediler başta. Söylemedikleri için de mecburen şu an siliyoruz vernik atacağımız için. Beni de çekiyorsun değil mi Onur? İnşallah. <laughs> Yemin ederim hem beni resmen kör etti hem de nefes falan bırakmadı. Şimdi silmeye devam ediyorum. 3 tane falan kaldı. Saat 1'den beri daha 1, 2, 3, 4 tane, tam 4 bile değil. Tahta silmişiz. Bizi duman etti. Gözlük de takıyorum ama fayda etmiyor. Jeneratör getirdik, kiraladık. Yapmaya devam ediyorum ama beni mahvetti yani. Bilseydim böyle olduğunu hiç başlamazdım.
Sözde tahtaları sildirdik ama hani biraz harç falan oldu. Onları da sildireceğim diye düşünüyordum. Sileceğim daha doğrusu diye düşünüyordum ama imkansız yani. Şunları başladım diye bitiriyorum. Yoksa hiç yapmayacaktım. Pişman oldum. Gerçekten tabii her şey emekle oluyor. Emeksiz olmuyor. Artık kademe kademe evimizi bitiriyoruz. Aslında bunları tek şeyde bir vlog yapmak istemiştim ama yapamadım, çekemedim sürekli burada olmadığım için. Şimdi burada ne işimiz kaldı? Göstereyim. Gel burada. Burada banyomuzun kapısı takılacak. İşte fayansı yapılacak. Lavabo, klozet falan, tuvalet yapılacak. Bir de oranın tabii ters tavanı var. Oranın işini unuttum diyecektim ama gerek yok. Daha sonrası üst katın tavanın şeyini aldık. Taş yününü aldık. Yukarı çekebilirsin onu da. Taş yünü ve lambirisini aldık. Parkesi yapılacak. Buranın merdiveni yapılacak. Mutfak dolabımız kaldı. Mutfak dolabımızı yapacağız. Yani aslında yapıldı da parkeyi bekliyoruz. Parkesi, alt katın parkesi yapılacak. Camların kanatları perşembe günü takacağız. Daha sonrası elektrikçi bir şeyleri takacak. Sonra boyası derken İnşallah bitireceğiz ve artık evime taşınacağım. Herhalde sonbahara kadar sürecek gibime geliyor. Yani o kadar süreceğini beklemiyordum ben. Bir 15 güne falan, hatta maksimum bir ay, bir buçuk aya bitiririm diyordum. Ve bütçe olarak da hani gerçekten bu kadar beklemiyordum. Çünkü baya baya bir açtı.
Tabii de en çok benim moralimi bozan konu ise dışarının dağınıklığı, burayı toplamak, üzerine sokmak. Bunları da ayarlayacağız yani. Benim en çok moralimi bozan konulardan bir tanesi de bu. Bu şekilde evimiz devam ediyor. Şimdi neredeyiz? Erzincan Üzümlü'de. Üzüm bağları ne var? Bir de tabii ki Macar kirazı. Ya müthiş bir şey ya. Vişneler, kirazlıklar. Yusuf abim var, amcam.
İşte abi kirazın ne var abi? 2 haftada bir suyu var. İlacını vur abi 3 kere. Traktör var zaten. Bir de toplanması. Başka hiçbir şey yok abi. Zahmetsiz yani. Hiçbir işin olmasın var abi.
Diyorsun. Ya toplanması zor ama kirazın ya. Arkadaşlar Macar kirazı Erzincan. Üzümlü. Bunlarda tabii cinsleri var kendi aralarında değil mi? Macar'ın çeşidi var mı?
Kısa. Şimdi abi sapı bir uzun var, bir de kısası var abi. Şu sap var ya, bu ortası. Bir uzun var, bir de kısası var abi.
Bu uzunu. Hangisi daha iyi?
Erken ortası abi mahsus. Adam söktü günü satmış abi, sökemedi bile kalmış.
Kiraz değil mi?
Biz üstüne yine seyretme yaptık buranın.
Çok ama çok sık ya.
He.
Arkadaşlar burası full kirazlık. Üzümlü kirazıyla, üzümüyle biliniyor. Gerçi her ağaçta yetişiyor. Valla bir kilodan fazla yedim herhalde.
Ya sıkıntı yok.
Karnım arayacak. Ama aşağının kirazları daha mı iyi sanki?
Ya baksana abi ya.
Bakayım.
Bunun abi gece suya geldik ya.
Maşallah cam gibiler.
Yeşil geliyor abi dallar.
Maşallah.
Bak şu dala bak abi ha. Bak diğerine bak abi.
Maşallah. Yani kirazın ağırlıktan pek çöktüğü görülmez.
İşte aynen abi. Bak bundan başını biz kestik abi, budadık geçen sene.
Eğilmiş miydi?